Birbiriyle küsmüşler. Araya olaylar falan girdikçe sonunda çıkamaz hale gelmişler. Bana intikal etti. Ben dedim ki nereden başladı bu kopuş? Bu kavga nereden başladı? İki kardeş arasında üçüncü bir kardeş birinde yemek yemiş de diğerine yemeğe gidememiş. Onlar da yemek yedi bizde yemedi diye kavga başlamış, aileler ayrılmış, böyleler büyük kavgalara dönüşmüş. Bazen üzüldüğünüz şeyi dönüp baktığınız zaman kendinize gülesiniz gelir. Aradan zaman geçince tabii. Bazen sevindiğiniz şeyler, bazen niye sevinmişim diye gülesiniz gelir. Dünya bir kemik parçası, bir teneke parçası, bir tuğla parçasıdır. Bundan öte bir şey değildir. Ağlayan bu dünya için ağlasın. İşte mutmain olan nefis, itminana eren nefis, makam, mevki, şöhret, para, pul aramaz. O Allah'a güvenir. Allah'a dayan, sahiye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka yol. Paradan, mevkiden medet ummak nakıslıktır. Şerefül mekan bil mekin, koltuktan medet ummak noksanlıktır. Makam değil, sen makamı doldurmalısın. Girdiğin yerde insanı kamil olarak izin belli olmalıdır. İnsan ölünce eseri devam etmelidir. Nice insanlar var, yaşarlar ama öldükten sonra arkada bir iz bırakmamışlardır. Böyle insanlara bazıları melek gibi diyor, o da yanlıştır.